Herkese merhabalar. Bugün Saadet Hanım'ın çok özel sergisi Ankara'nın Ruhları sergisindeyim. Görülmesi gereken bir Ankaralı olarak kendinizden çok şeyler bulabileceğiniz resimlerin, paylaşımlarının olduğu bir sergi. Dolayısıyla da Saadet Hanımcığım, bu serginin konsepti, teması nedir? Neyi bizimle buluşturmak istediniz? Özetleyebilir misiniz?
Tabii ki. Bu serginin konsepti Ankara. Ankara, Türkiye Cumhuriyeti'nin başkenti ama ta 8000 yıllık tarihiyle Türkiye'nin önemli, çok kültürlü bir şehri. Bu şehirde eğitim almış, yaşamını sürdürmüş bir insan olarak buraya karşı ve Cumhuriyet'e karşı yükümlülüğüm olduğunu düşünerek seçtiğim bir konsept.
Çok güzel, emeklerinize sağlık.
Bu sergideki eserler akrilik tekniğiyle ve Galatlardan günümüze kadar kalabilmiş Ankara görsellerini ve Cumhuriyet yapılarını birleştirip günümüz insanlarıyla birlikte ve Hititleri de içinde alan büyük boy kompozisyonlarla oluşturduğum ve benim 63. kişisel sergim.
Bu sergiyi izleyenlerin neler hissetmesini arzuladınız?
Evet, bu sergiyi izleyen izleyicilerin küçük bir Ankara turu yapmış olmalarını istiyorum. Ve sonuçta da bana ilettikleri şekliyle sergi amacına ulaşmış görünüyor. Çünkü Ankara'nın belli başlı mekanları ele alındığı için birçok kişi, yani turistik olarak da gelse bu mekanları gezeceği için sergi amacına ulaşmış oluyor.
Peki hocam, sanat bazen bir ifade biçimi, bazen bir kaçış, bazen de bir mücadele aracı. Siz bu resimleri yaparken en çok hangi duyguyla baş başaydınız?
Resim yapmak benim için yaşam biçimi. Yani çünkü ben 68 yılından beri fırça, boya, kalem ile uğraşıp hem sanat eğitimciliği yapmış hem resim yapmış olan bir kişi olarak kendimi ifade edebileceğim, özgürlüğümü yaşayabileceğim bir alan ve yaşam biçimi.
Teşekkür ediyorum. Saadet Hocam, bugün Dünya Sanat Günü.
Ve
Bize Dünya Sanat Günü ile ilgili hislerinizi, düşüncelerinizi ve size neler ifade ettiğini özetler misiniz?
Tabii ki. Sanat eğer hayatımızdan sanat olayını çıkardığımız zaman yaşadığımız çevre çöl olur. Çünkü sanat onu renklendiren, bize sunan, sunumunu sağlayan ve o sert katı hayatı dönüştüren bir şeydir. Sanatın evrensel bir gücü var, iyileştirme gücü var, insanları arındırma gücü var. Sevgiyi, şefkati, merhameti, estetiği içinde barındıran ve her bir eseri okuyan ya da izleyen ya da sanatla bir biçimde karşılaşan bir kişi bir daha aynı kişi olmuyor. İlla ki farklılaşıyor, etkilenmiş oluyor, onun ruhunda bir farklı değişiklik oluyor. Dünya Sanat Günü kutlu olsun ve lütfen dünya her gün sanat günü gibi yaşasın.
Teşekkür ediyorum hocam.